Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Size söylemiştim arkadaşlar. Specıal Forces'in şimdi Knives videosunu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereceğim. Bıçak modunda nasıl oynanılır göstereceğim. Bak, ilk önce alıyorsunuz. Lan. Bir dakika. Bir şeyden çıkalım. Ben uzman modunu almıştım da. Ha, şimdi aldım. Tamam. Şimdi. Bam. Bu oyunda arkadaşlar eğilerek savaşmanız lazım. Bakın. Oo, oo. Oha lan, ben nasıl adam öldürmedim? Tabi teröristler kazandı. Dur bir dakika. Ben şunları bir ayarlayayım. Arkadaşlar bir açık grip mi oldum ne, burnum akıyor de. Neyse. Çekelim videoyu zaten çok. Zaten bunda hastalık yok zaten. Heh. Şimdi bana arkadaşlar eğilerek savaşacağız. Evet. Abo abo lan sefer çok prosun ha, aferin. Bir dakika, şunu alayım ben. Böyle böyle savaşacaksınız arkadaşlar. Bakın. Hop böyle. Hop böyle. İşte Fatih Pro'dan taktikler. Fatih Pro'dan taktikler alabilirsiniz böyle. Specıal Forces oynayan çok arkadaşlar. Onun için bilmenizde de fayda var bence. Yapalım. Hop. Öf. Kellemi aldı ha. Hop. Öf of, çok pro. <laughs> Neyse bakalım lan. Ay! Allah belanı, direkt geldi üstüme ya. Bak bu Gunner var ya, en sinir olduğum kişi ya. Hadi Hunter, Hunter, hadi Hunter. Allah belanı vermeye. Lan manyak mısın? Oha lan, nasıl görmüyor şu salağı? Bunu alabilir mi? Yok. Bak bu daha güzel.
Of, kestim mi? Ben mi kestim? Yok. Ben mi kestim adamı ya? Neyse, çok çok proyuz, tamam. Knives modu çok güzel. Evet, iyiyiz. Güzel oynuyoruz. Selamünaleyküm abi bokluk. An. Oy. Ay. Oy. Lan. Lan. Lan Reven. Kaşınıyorsun evladım. Kim? Slark. Öf, anasını belli de. Bu arada tüm herkesin evi niye böyle eli ya? Kestim. Ya yok artık ya, bu adama nasıl oynuyor böyle ya? Heh, bunu aldık. Evet. Karambit. Karanfit miydi? Neydi adı? Karambit işte, karambit. Puh, Allah belanı. Hadi. Aga be. 4 kere olmuş Hunter. Shark. Wolf. Wolf. Selamünaleyküm. Of adam ama görüntü güzelmiş ha. Ah be. Hadi lan öldür. Oh. Ay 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 ay, no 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 no. Allah belanı. Ha, ölmedi lan. Ne kadar iyi. Berabere. Allah'tan telefon şarjı var, ne kadar güzel. Sahar hadi bakalım. Prosto. Bir dakika, arkandan adam geliyor mu? Yok. Aa, bir şey alamayayım, Allah kahretmesin. Neyse, ben bununla savaşayım. Devam. Şöyle adamın bıçağını aldım. Ah be. La bugünün çok sinir olduğum kişi ya. Ah be. Lan öldür. Valk. Ama Hulk. Allah rahmet eylesin. Gunur bile. Bu ne lan karı. Kadınlar ne işi var acaba Twitch'te? Lan yok artık. Koşalım, video 5 dakika, tamam. Bir şey olmaz. 15 kere adam öldürmüşüm, 5 kere ölmüşüm. Ne kadar adam. Lan yok. Stel. Stel nerede Stel? Öf, bu adam 9 adam öldürmüş. Kerize bak, arasından adam geliyor. Ama öldü.
Aa, gene bıçak alamıyorum. Allah kahretsin. Hayır hayır, şuraya gelmen ya ama işin tadı kaçıyor böyle. Hop böyle bakın. Komando bıçağını görün. Komando bıçağını. Allah, arkadan terörist geliyor. Öf, canımız 29, çok kötü. Neyse, bıçak almayacağım ben. Bu bıçak da güzel lan. Komando bıçağı. Ordu malı. <laughs> Tamam. Abo abo. Woo! Lan bu şu adam kim lan? Şu adam çok pro ya. Hah. Ama adam 11 kere adam öldürmüş. Yuh, 12 kere. Lan bu Şahmaran'a benziyor lan. Şahmaran. Ta arkadaşlar, Sungurlar'da şey vardı. Sungurlar filminden Şahmaran vardı. Ona benziyor. Ah be. Akka be. Bu ne? Gurur. En sevmediğim adam, bak tipine bak. Öf. Adam kasap gibi kesti lan hepini. Şu Sahak var ya, Sahak. Ah bu adam. Bu adam herhalde kasap olacak, baksana. Satış duruyor herkese. Allah belanı. Niye öldün lan manyak? Lan bunu öldürseniz beğer beğer. Ha, koş lan koş. Dur bir dakika. Beğer gel bakayım yavrum. Beğer. Lan gerizekalı mısınız ya? Gene teröristler kazandı. Allah belanızı ya. Neyse. Puh. Alamıyor. Lan bunu da alamıyor. Bari bunu alalım. Allah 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 Allah. Dedi geç Osman. Allah'ım. Allah. Lan lan lan. Oh, öldürdüm, tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam bakalım mam. Orada kimse yok ama buradan gelen var. Ha bak, dedim ya. Ya hayır ya, adamı nasıl öldüremiyorum ya? Selamünaleyküm keriz. Zaten bir tane adam kalmış, onun da anasını. Gel lan, yu yu. Hop geliyor bak.
Gene terörist win ya. Terörist win. Ler Allah belanı Şahmaran bir tane oldu. Şahmaran mıdır nedir? Ya yuh. Şahmaran'a bak. Bu adamın ismini Şahmaran koydum bu arada. Au! Au! Lan ya şu Reven kim ya? Ne biçim oynuyor? Çok fena. Bak bak. Bak bunu da yedi. Aa, yiyemedi. <laughs> Video 9 dakika. Anam. Adamlar köstebek oldu lan. Ben sıralamada birinciyim. Tabii ki de baksana 23 daha adam kim öldü? Hop. Sıralamayı da gördük bu arada. Hop. Fatih Karaboy geliyor. Boom. Bir tane vurdum bir yana. Ne oldu lan? Yes. Hop. Bir tane vurdum. Aa, gel bana Şahmaran. Şahmaran gel yavrum. Yavrucuğum. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İlk defa bu kadar çok adam öldürdüm ya. Video 10 dakika, tamam. Bir kez daha savaşalım, ondan sonra gidelim, hadi bakalım. Wow. Lan lan. Allah belanı vermeye. Lan bu depolamayı. Tamam ya. Oha lan bizim adamlar. Ya yok artık ya. <laughs> Çok güzel gidiyordum ha, gerçek diyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence çok güzel bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bir bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye.